Babamla birlikte bugün Sackboy oynuyoruz. Zaten görmüşsünüz. Ve şu anda kurtulduk. Diğer bölümde boss'u yenmiştik. Tabii.
Geçen bölümde boss'u yendik. Şimdi yeni bir bölümü açacağız.
Benim 600 TL'm varmış.
600 TL mi?
Gel. Artık yolculuğa çıkıyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Ankara'ya. Oo, bu bayağı uzun.
Evet, rokete bindik ve inişimizi sağladık şu anda. Dünyaya ayak basıyoruz. Dur toprağı öpeceğim. Dur. Yeri öpeceğim. Dur. Öpeceğim.
Bunu yapmak zorundayız baba.
Ha, tamam o zaman yine şey olacağım ben kurbağa olacağım.
Kurbağa, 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 kurbağa. Ay kurbağa. <laughs> Zaten kurbağa.
Aa, benim memlekete geldik. Kurbağalar gezegeni.
Aa, Batman'a geldik.
Kurbağalar gezegenine hoş geldiniz.
Muzulcuklar aşkına sen de kimsin?
Aa, bu kurbağa ne?
O şercikli Vex'i mi yalıyorsun yoksa?
Maymun onu.
Maymun ama.
Vex gibi onu da gelse kılım oynamaz.
Kurbağaya benziyor sanki.
Vay, demek sensin ha? Sackboy. Vex'i durduracak yarananları gömecek olansın.
Vay, demek sensin Sackboy.
Oh, dikişlerine kurban. Vex buralarda da curcuna ve fenalık yayma peşinde.
Oo, biraz kay da ben de geleyim kameraya ya.
Oğlum.
Muzulcuklarımızı istiyor. Hiç şüphem yok.
Sadece kendini şey yapıyorsun.
Anca avuçlarını yalar.
Sana yetişmiyor kamera.
Peki Vex'i ve berbat şerciklerini durdurabilir misin?
Bana yetişmiyor.
Hadi o zaman.
Tamam geç burayı.
Ben ve maymunlarım daima arkanda olacağız.
Maymunlarmış la. O zaman tekrar geri.
Ve
Durmuyor. Aa, havada.
Oh, yeter artık.
Dur bir gıdıklayayım şu maymunu.
Oh, şunu kes. Kötülük ustası Vex'ten.
Maymun ana, maymun ana.
Oh, şunu kes.
Bize bir yollakmaz ver ne olur.
Ne yapıyorsun? Yeter artık. Oh, şunu keser misin?
Tamam yeter.
Bence yeterince maymunluk yaptın.
Ama ben kurbağayım.
Kötülük yeter artık. Kötülük. Oh, şunu kes. Hey. Bence yeterince maymunluk yap. Oh, davranışlarına çeki düzen vermelisin.
Tamam maymun.
Oh, şunu keser misin?
Ben uçayım bari.
Bay bay. Ben seni bıraktım gidiyorum.
Ben uçuyorum. Uçarak geliyorum ben. Para verdim.
Bakalım.
Bak gördün mü? Hop.
Maymun teyze dur.
Maymun kopter.
Aa, öldü çocuğu. Yazık oldu. Bu ne?
Hani Şemsettin arabidaları gevşettin. Gel şu vidayı incele.
Ne?
Şemsettin arabidaları gevşettin ha.
Aa,
Buradan yuvarlanarak çıkabilir miyim?
çıkarsın.
Bakayım.
Bu ne ya?
Oo.
Ölmüyormuş.
Oha, kafalarına zıplayınca
Oha, kafalarını zıplayınca ölüyor.
kafasına zıpla, kafasına.
Ya baba gel. Senin yüzünden ben ölüyorum.
Bir dakika. Şemsettin bir dakika.
Öldüm. Senin yüzünden.
Hop. Hop.
Aa şuna vur bak şuna.
Hop.
Şu çok güzel bir bomba.
Ay.
Ona vurmamız gerek.
<laughs>
O çok güzel bir bomba baba. Onu patlat. Baba şu bombanın yanına git.
Şemsettin, arabidaları gevşettin.
Git, git onu yakala, patlat.
Oo. Niye ben bak?
Yumrukla.
Kim bana?
Hı hı.
Aa.
Yanına çok yaklaş. Hı. Gördün mü? Bak şaka bombası.
Ben yine öldüm ya. Aa, yemsi.
Aa baksana.
Aa, nasıl yürüyorlar orada?
Lan bu ne?
Beni çağırsana Osman.
Yamuk gidiyor. Aa ölüyorum kardeş. Ay, ay. Oğlum sen ben nereden çaldın? Şemsettin, Ardalı gevşettin, Şemsettin.
Uya.
Bak baba, bak bak bak.
Kafasına zıpla. Ay.
Ben bunları kırıyorum. Aa bunu alırsak ne olur? Alınmıyor. Baba. Maymun maymun.
Şemsettin.
Şemsettin gevşettin.
Arabidaları gevşettin.
Aa, öldüm öldüm lan.
Oh. Ah. Şemsettin.
Buradan baba gel.
Dur şunları almıyor. Ya bunlara ben uyuz oldum. Aman döne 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 yar geliyor.
Döne döne.
Yavrum güle güle güle.
Yan.
Aa,
Aa baba sen.
aa kurbağa da. Merhaba çocuk adam.
Dur be. Baba dur. Selam ver şuna.
Ay şunun kafasına bırakayım. Git git.
Baba yazık selam.
Uçamıyor bak bak.
Selam ya.
Dur bak bak. Git git. <laughs>
Selam versene bir şuna.
Aa, nereye gidiyor kurbağa amca?
Ya buradan yanıma gidelim.
Gel abi. Aa, aa bunların içinde ne var?
Ben aldım. <laughs>
Dur ben de.
Bay bay.
Nereye gidiyor?
Aa maymuncuk. Bu maymuncuk ne pis bir maymuncukmuş ya. Aa, gizli bölmeye gidiyorum.
Oy kafama düştü.
Bay bay.
Kafama düştü ya.
<laughs> Yer altına girdim. Aa, anladım. Çok zor.
Aha, gidemiyorum. Burada kaldık. Bıyıklı mülayim. Ya ne yapıyoruz ki?
Bakayım.
He, üst üste yapacağız bunu. Baba biz dayağı yedik. Şimdi üst üsteyiz. Gel sen de gel kafanda zıpla. Hı. Vur. Ya
Çabuk çabuk çık çık.
dışarı çıkalım gel.
Şeyi alacaktık oradan.
Onu alamayız ki.
Alırız bence, gel gel. Onu almadan geçilmiş gibi. Gel gel. Sen zıpla. Ben şuradan atlayayım.
Abi ben seni atayım. Gel gel.
Önce bir zıpla aşağıda. Ben zıplayacağım. Buradan zıplama yok mu?
Yok.
Ha tamam, yuvarlanabiliyorum.
Dışarı yuvarlanamıyoruz. Gel mülayim. Sen de gel. Olmuyor.
Geçmiyor ya. Niye?
Ya gel ben seni Aa,
Aa dur bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Bir şey, bir şey, bir şey. Şuradan gel. Gel şuradan zıpla.
anladım ben. Kırmızı halının üzerinde çıkabiliyoruz biz. Bunlar bize engel olsun diye. Dur.
Allah.
Çok zor. Ya.
Gel kafamda zıpla ya.
Ya evet. Dur. Ya dur sen. Olmuyor. Bir dakika. Bir gel. Ben aç onu. Yumrukla. Yok. Aa,
Hmm.
buldum.
Rafa atla.
Yine yap. Aynı şey diğer taraf. Diğerini de yap. Hadi.
Aa, ben sana dedim ya.
Geç geç.
Hızlı yap baba, hızlı yapamıyorsun.
Geç geç. Geç. Geç geç geç.
Geçtim.
Al onu.
Zıplanmıyor ki.
Şunu alacaksın. Ona, ona.
Aldım. Ben yaptım böyle.
Benim sayemde yaptın.
İyi, iki kişilik zaten oyun. İki kişilik baba oyun yani. Onun için yenildim. Yok, kırmızı alanın üzerinde de <laughs> gitmek çok değişik bir şey. Yok. Aa, bana güzel şey çıktı.
<laughs>
Ben çok şanslıyım. Çok şanslıyım. Aa bak. Sen buraya yapabilir misin? Çıkı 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 çıkı. Hayt hayt. Ben senden daha hızlı yaptım. Hayt. Hayt hayt.
Ben hızlı yapmaya çalıştım.
Öldüm.
Ay ay ay.
Ben ayı dövüyorum şimdi.
Ben senden hızlı yaptım. Ay ay. Ay ay. Ben senden hızlı yaptım. Ay ay. Ay ay.
O belalı Vex böceklerini ayıklama işi nasıl gidiyor?
Ay ay.
Al benden de muz kadar.
Bu ne ya?
Beni de çok cazlıyorlar.
Bu ne?
Aa şuna git şuna.
Ha, oraya mı gideceğiz? Dur. Ay ay ay. Ay.
Oy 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 oy. Geç. Kuç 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 kuç.
Wow, bu neydi?
Zaman durdu.
O neydi kız? Evet. Aşağı inecekmişiz yine.
Öyle düşündüğüm için.
Az evvelden şimdi yani. Ne o kadar uğraştık ya.
Uğraşman gerekiyordu.
Oy oy oy. Gel hadi sen de kurtar.
Sen mi kurtardın? Oradan geçerken zaten kurtarıyorsun. Ya baba ne yaptın senin yüzünden?
<laughs> Ortalığı karıştı.
Ne oldu?
Maymun. Üç küçük maymun zıplıyor yatakta.
Ya bunlar maymun alanın değil miydi ya? Maymun ana.
Üç küçük nasıl o? Üç küçük maymun zıplıyor yatakta.
Hey Sackboy!
Biri düşüp kafasını kırdı.
Maymun ana.
Muzumlarımıza zarar verme sakın.
Maymun ana.
Onlar bizim ekmek teknemiz.
Aa,
Maymun
Hayal gücü
ekmek teknesi miymiş?
ana.
gıdamız. Sanat dünyanın dört bir yanına ihraç ediyoruz.
Allah.
Ben girdim. Ben gideyim. Ben gideyim. Ben gideyim.
Aa.
Ne vuruyorsun ya? Ben geçeyim ki. Senden önce bak.
Hop.
Ben geçtim. Her şey yaptım hatta. Ben bak her şey yaptım. Aa, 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 aa. Gördün mü? Sen bir tane kırdın, ben 50 tane kırdım.
Ne oldu? Hangi tarafı
Benim elimde niye bir şey var?
Geri gidelim.
Öldüm.
Ne oldu?
Benim elimde bir şey var.
Aa,
Bu ne? Tum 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 sarı sopam.
aa şey var.
Ya boyamı ver. Bu benim bu. <laughs> Bak, bak. Sende de mi var? Öldürdüm <laughs> seni. Seni öldürdüm. Bitti mi? Maymun ana seni dövebilir miyim?
Harika gidiyorsun Sackboy. Böyle giderse seni hilal şeklindeki sarı meyve örgütünün onur üyesi yapabilirim.
Sağ ol teyze.
Tabii ya. Ne sandın canım?
Çok ihtiyacım vardı.
Boşu boşuna yaptım yani. Benim bir dakika tum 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 sarı sopam yok. Ben onu almak için 3 yılımı harcadım. Onu istedim.
Tum tum sahur.
Aa, senin ayağında bir şey var.
Şimdi bu sefer güzel poz vereceğim.
Ya, birlikte çekmeyelim gel.
Selamun aleyküm.
Dur şöyle. Ya sen niye geliyorsun? Heh, böyle dur. Bir dakika. Gel. Ben çok güzel çekindim. Çok güzel çekindim.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
<laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup yorum atmayı unutmayın. Bir de like atarsanız süper olur.
Unutmayın.